Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün Ğ sesini öğrenelim. Hazırsak başlıyoruz. Resimde gördüklerimizin isimlerini söyleyelim. İsminde Ğ geçen resmin altındaki kutucuğu işaretleyelim. Bu resimde ne görüyoruz çocuklar? Düğme, düğme, düğme. Düğme kelimesinde Ğ sesi vardır. Düğme. <clears throat> Bu resimde ne görüyoruz? Havuz, havuz, havuz. Havuz kelimesinde Ğ sesi yoktur. Bu resimde ise kurbağa var. Kurbağa, kurbağa. Kurbağa kelimesinde Ğ sesi vardır. Kurbağa. Bu resimde ise ahtapot var. Ahtapot, ahtapot. Ahtapot kelimesinde Ğ sesi yoktur. Ğ sesi kelimenin başındaysa baştaki kutucuğu, ortasındaysa ortadaki kutucuğu, sonundaysa sondaki kutucuğu işaretleyelim. Bu resimde ne görüyoruz çocuklar? Burada bir dağ var. Dağ, dağ, dağ. Evet, dağ kelimesinde Ğ sesi sondadır. Bu resimde ise valiz var. Valiz, valiz, valiz. Valiz kelimesinde Ğ sesi yoktur. Bu resimde ne görüyoruz? Burada bir kaplumbağa var. Kaplumbağa, kaplumbağa. Evet, kaplumbağa, kaplumbağa. Evet, Ğ sesi ortadadır. Bu resimde ne görüyoruz? Burada bir ağaç var. Ağaç, ağaç, ağaç. Ağaç kelimesinde Ğ sesi ortadadır. Çocuklar şimdi Ğ sesimizin yazılışını öğrenelim. Büyük Ğ sesimizi yazarken üç hareket yapıyoruz. Birincisinde bir yuvarlak yapıyoruz ve burada bırakıyoruz. İkinci hareketimizde buradan yan bir çizgi. Üçüncü hareketimizde ise şapkasını koyuyoruz. İşte büyük Ğ sesimiz. Küçük Ğ sesimizi yaparken de üç hareket yapıyoruz. Birinci hareketimizde bir yuvarlak.
İkinci hareketimizde yukarıdan aşağı bir çizgi yaparak kuyruğunu kıvırıyoruz. Üçüncü hareketimizde ise yine şapkasını yapıyoruz. İşte büyük ve küçük Ğ sesleri bu şekilde yazılır. Şimdi büyük ve küçük Ğ seslerimizi yazı defterimize yazalım. Büyük Ğ sesini yazarken yazı defterimizin üstteki iki boşluğunu kullanıyoruz. Önce bir yuvarlak burada bırakıyoruz. Sonra bir yan çizgi ve üstüne bir şapka. Tekrar edelim. Önce bir yuvarlak çiziyoruz. Sonra yan bir çizgi ve şapka. Tekrar edelim. Önce bir yuvarlak yapıyoruz. Sonra yan bir çizgi çiziyoruz ve şapkasını yapıyoruz. Küçük Ğ sesimizi yazarken ise defterimizin ortadaki bölümüne önce bir yuvarlak yapıyoruz. Sonra yukarıdan aşağı bir çizgi yapıp kuyruğunu kıvırıyoruz ve şapkasını koyuyoruz. Tekrar edelim. Önce bir yuvarlak yapıyoruz. Sonra yukarıdan aşağı düz bir çizgi çizip kuyruğunu kıvırıyoruz ve şapkasını yapıyoruz. Tekrar edelim. Önce bir yuvarlak yapıyoruz. Sonra yukarıdan aşağı düz bir çizgi çizip kuyruğunu kıvırıyoruz ve üstüne şapkasını yapıp tamamlıyoruz. Çocuklar, seslerimizi bulalım hadi. İşte küçük bir Ğ sesi. Burada bir büyük Ğ sesi var. Burada yine bir küçük Ğ sesi var. Ve burada da bir büyük Ğ sesi var. Evet çocuklar, bugün Ğ sesimizi öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.